Bir kez daha merhabalar. Gelişmelerle ana haber bülteninde yeniden sizlerle birlikteyiz. Sevgili izleyenler, AK Parti Şanlıurfa İl Başkanlığı tarafından düzenlenen bayramlaşma programı vatandaşların yoğun katılımıyla gerçekleşti. Şanlıurfalılarla kucaklaşan Adalet Bakanı ve Şanlıurfa Milletvekili adayı Bekir Bozdağ tüm halkın Ramazan bayramını tebrik etti.
AK Parti Şanlıurfa İl Başkanlığı tarafından geleneksel olarak düzenlenen bayramlaşma programı vatandaşların yoğun katılımıyla gerçekleşti. AK Parti Şanlıurfa İl Başkanlığı'nın ev sahipliğinde gerçekleşen bayramlaşma programına Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, AK Parti Şanlıurfa İl Başkanı Ali İhsan Delioğlu, AK Parti Şanlıurfa Milletvekilleri, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, İlçe Belediye Başkanları, yirmi sekizinci dönem AK Parti Milletvekili adayları, AK Parti İl ve İlçe Teşkilatı'yla binlerce vatandaş katıldı. Birlik ve beraberlik mesajlarının verildiği bayramlaşmada AK Parti Teşkilatı vatandaşlarla kucaklaştı. Vatandaşlardan gelen yoğun ilgi karşısında şükranlarını sunan milletvekili adayı Bekir Bozdağ, tüm Şanlıurfalıların Ramazan bayramını kutladı. Şanlıurfalıların Ramazan bayramını kutlayan AK Parti milletvekili adayı Bozdağ, umut ediyoruz ki dünyanın her yerinde kutlanan bayramlar Şanlıurfa'da olduğu gibi huzur ve güven içinde kutlansın dedi.
Ramazan bayramımız her birimiz için hayırlı, uğurlu olsun. Şanlıurfa'mızda huzur içerisinde, güven içerisinde insanlarımız Ramazan bayramını idrak ediyorlar. Gönlümüz arzu ediyor ki dünyanın her yerinde, Türkiye'de olduğu gibi, Şanlıurfa'da olduğu gibi huzur ve güven içerisinde bütün Müslümanlar Ramazan bayramlarını idrak etsinler. Dileğimiz, temennimiz odur. Ramazan bayramının bereketi, sevinci inşallah yılın diğer günlerinde de milletimizin sevinci, bereketi olur.
AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Hikmet Başak'ın girişimleriyle Aliyan ailesinden binlerce kişi AK Parti'ye katılarak on dört Mayıs seçimlerinde destek sözü verdi. Aile fertleri milletvekili adayı Başak'la seçim bürosunda bir araya geldi.
AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Hikmet Başak'ın girişimleriyle Aliyan ailesinden binlerce kişi AK Parti'ye katılarak destek sözü verdi. on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde gerçekleştirilecek olan genel seçimlere az bir süre kala Şanlıurfa'nın dört bir yanında büyük bir seçim çalışması yürüten AK Parti milletvekili adayları tarih yazmaya hazırlanıyor.
Seçim çalışmalarının ilk gününden bu yana Şanlıurfalılarla buluşarak destek sözü alan AK Parti Milletvekili adayı Hikmet Başak, çalışmalarının neticesini almaya başladı. Aliyan ailesinin önde gelenleriyle birlikte binlerce kişi Başak'ın seçim bürosunu ziyaret etti ve destek sözü verdi. Başak'ın ev sahipliğinde düzenlenen buluşmaya AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Ahmet Akay, Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat, Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, AK Parti Harran İlçe Başkanı Mahmut Özyavuz ve Aliyan ailesi katıldı. Ziyaretlerinden dolayı gelen tüm konuklara teşekkür eden AK Parti Milletvekili adayı Hikmet Başak, akrabalarımız, dostlarımız ve kardeşlerimiz burada bizlere destek olmak için geldiniz. Bundan daha güzel olamaz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum dedi.
Viranşehir'den, Bozova'dan, Haliliye'den, merkezden hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Amcalarımız burada, dostlarımız burada. Bundan daha güzeli olmaz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim.
Türkiye Yüzyılı için herkesin AK Parti çatısı altında toplanması gerektiğini ifade eden AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Ahmet Akay ise, İnşallah on dört Mayıs'ta başta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve milletvekili adayımız Hikmet Başak olmak üzere on dört vekille Şanlıurfa bir destan daha yazacaktır şeklinde konuştu.
AK Partisi çatısı altında ve Recep Tayyip Erdoğan etrafında birleşmeliyiz ve Cenab-ı Hak on dört Mayıs'ta başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere, Hikmet Başak olmak üzere diğer on dört milletvekilimizle Şanlıurfa inşallah bir destan daha yazacaktır.
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat ise, Şanlıurfa'nın farklı ilçelerinden buraya gelen değerli akrabalarımız, gücümüze güç kattınız ifadelerini kullandı.
Şehirden, Bozova'dan, Eyyübiye'den, Haliliye'den buraya gelen değerli akrabalarımız. Gücümüze güç kattınız, var olun, daim olun inşallah.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş ise, yıllardır siyasetin içerisindeyiz, yıllardır Akçakale ve Harran'ı yakından takip ediyorduk. Her dönem AK Partimiz için büyük bir rüzgar vardı ama bu dönem bir kasırganın olduğunu görüyoruz. Allah'ın izniyle bu kasırgayla sandıkları patlatacağız dedi.
Yıllardır Akçakale'yi, Harran'ı yakinen takip ediyorduk. Her dönem Harran'ımızda bir rüzgar vardı AK Parti'miz için ama bu dönem bir kasırganın olduğunu görüyoruz. Allah'ın izniyle bu kasırgayla Mehmet Can Polat kardeşimin de ifade ettiği gibi sandıklar patlayacak inşallah.
Ziyaretlerinden dolayı herkese teşekkür eden AK Parti Harran İlçe Başkanı Mahmut Özyavuz ise buradaki coşkuyu gördükten sonra inşallah başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne AK Parti'den on dört milletvekilini göndereceğiz dedi.
AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Mehmet Ali Cevheri seçim çalışmaları kapsamında vatandaşlarla bir araya gelerek Şanlıurfalıların Ramazan Bayramı'nı tebrik etti. Bu yolda vatandaşlarla birlikte yürüyeceklerini belirten milletvekili adayı Cevheri, şer odakları kesinlikle kazanamayacak dedi.
AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Mehmet Ali Cevheri, seçim çalışmaları kapsamında bir dizi temaslarda bulunarak vatandaşların bayramlarını kutladı. Sabahın erken saatlerinden itibaren ziyaretlerini sürdüren milletvekili adayı Cevheri, ilk ziyaretini Türkiye Yazarlar Birliği Şanlıurfa Şubesi'ne yaptı. Ramazan bayramlarını kutlayarak desteklerini istedi. Seçim çalışmalarına devam eden Cevheri, Sarayönü Caddesi'nde büyük bir coşkuyla karşılandı. Burada vatandaşlara seslenen Cevheri, Recep Tayyip Erdoğan'ı zirvelere taşıyacağız inşallah. Bu şer odakları kesinlikle başaramayacak dedi.
Bugün safınızı belirlemişsiniz, doğru adamın yanında, doğru yolda safınızı belirlemişsiniz. Allah sizlerden razı olsun. Bizler de bizler de ürettiğimiz politikalarla sizlere layık olacağız. Sizlere mahcup edecek bir, bir yol izlemeyeceğiz. Bir siyaset yapmayacağız. Sizlerle beraber kol kola Allah'ın izniyle bu yolda beraber devam edeceğiz. Ve Türkiye'nin bayrağını bütün dünyada diktiğimiz gibi Türkiye'de de Recep Tayyip Erdoğan'ın bayrağını zirvelere dikeceğiz inşallah. İnşallah, bu, inşallah. Bu şer odak kesinlikle ve kesinlikle Türkiye. Yani geçmiş büyüklerimiz vardı koalisyonlar dönemi. Yarın da saat dörtte bu güzel kalabalığı yanında görmek istiyorum. Bana bir güç verin, bana bir destek verin. Ben emrinizdeyim. Ez emri ve dame, ser ser emin. Hani?
AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Mehmet Ali Cevheri'nin Sarayönü Caddesi'ndeki esnaf ve vatandaşlardan sonraki durağı Haliliye Kültür ve İlim Vakfı oldu. Burada bulunan vatandaşların da bayramlarını kutladı.
Şanlıurfa Bağımsız Milletvekili adayı Mustafa Hakkı Bucak seçim çalışmalarına devam ediyor. Milletvekili adayı Bucak, siyasi parti teşkilatlarını ziyaret ederek Ramazan bayramlarını tebrik etti.
Şanlıurfa Bağımsız Milletvekili adayı Mustafa Hakkı Bucak ilçede bulunan siyasi parti teşkilatlarını ziyaret etti. Bucak seçim çalışmaları kapsamında siyasi parti ilçe teşkilatlarına nezaket ziyaretinde bulunarak seçim çalışmalarında başarılar diledi. Bağımsız aday Mustafa Hakkı Bucak yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Parti ayrımı yapmadan tüm siyasi parti teşkilatlarını ziyarette bulunduk ve demokratik bir seçim olması temennisinde bulunduk. Şanlıurfa'mızda barış ve huzur içinde bir seçim olmasını temenni ediyorum dedi.
Bucak, Şanlıurfa bölgesinde seçim çalışmalarının devam ettiğini, çeşitli meslek grupları ve vatandaşlarla bir araya geldiğini belirtti.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi bu yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda da çocuklara yönelik bir dizi etkinlikler düzenledi. Animasyon filmi sürprizi yaşayan çocuklar yirmi üç Nisan coşkusunu doyasıya yaşadı.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen etkinlikler çerçevesinde çocuklara Şair Nabi Sinema Salonu'nda Galaktik Tayfa animasyon filmi izletildi. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı her yıl çeşitli etkinliklerle kutlanıyor. Şanlıurfalı çocuklar hafta sonuna denk gelen Ulusal Bayram dolayısıyla Büyükşehir Belediyesi tarafından organize edilen sinema etkinliğinde gönüllerince eğlendi. Şanlıurfa'da deprem ve selden psikolojik olarak etkilenen minikler, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül tarafından kente kazandırılan Şair Nabi Dijital Sinema Salonu'nda film izleyip yirmi üç Nisan coşkusunu yaşadı.
Abi film çok güzeldi, çok beğendik. Harika bir filmdi. Harika bir filmdi. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Abi valla film çok hoştu, güzeldi. Beğendik hepimiz, çocuklar eğlendiler.
Galaktik Tayfa'yı izledim, çok güzeldi. Emeği geçenlere Allah razı olsun. Çok mutlu ettim kendimi. Neşelendim, güldüm, eğlendim.
Aileleriyle birlikte sinema salonunun yolunu tutan minikler, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı katkıları, Kültür ve Turizm Bakanlığı desteğiyle T R T ortak yapımı Rafadan Tayfa serisinin üçüncü sinema filmi olan Galaktik Tayfa animasyon filmini izledi. Sinema salonunda palyaço ekibiyle karşılanan çocukların sevinçleri gözlerinden okunurken, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla çocuklara yüz boyama etkinliği de yapıldı. Çocuklara ve ailelerine Büyükşehir Belediyesi tarafından patlamış mısır, gazoz ve çeşitli ikramlarda bulunuldu. Milli teknoloji hamlelerine ve uzay temasına vurgu yapan Galaktik Tayfa sinema filmi, çocukların uzay ve bilime olan ilgisinin artırılmasını hedefliyor.
İYİ Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Emin Yetim bayramlaşma programında vatandaşlarla bir araya geldi. on dört Mayıs'ta daha coşkulu bir kutlama yapacaklarını belirten milletvekili adayı Yetim, tüm Şanlıurfalıların Ramazan bayramlarını tebrik etti.
İYİ Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Emin Yetim önderliğinde yapılan İYİ Parti Şanlıurfa İl Başkanlığı bayramlaşma töreni adeta gövde gösterisine dönüştü. on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak olan milletvekili genel seçimlerinde İYİ Parti'den Şanlıurfa Milletvekili adayı olan iş adamı Emin Yetim önderliğinde bir araya gelen İYİ Parti Şanlıurfa İl Başkanlığı, Ramazan Bayramı nedeniyle yapılan bayramlaşma töreni adeta miting alanına dönüştü. Bir plazada gerçekleşen bayramlaşma töreninde davullu zurnalı bayramlaşma töreni adeta bir şenlik havasında gerçekleşti.
İYİ Parti Şanlıurfa İl Başkanlığı bayramlaşma törenine İYİ Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Emin Yetim, C H P Şanlıurfa Milletvekili Aziz Aydınlık, İYİ Parti Şanlıurfa İl Başkanı Avukat Mehmet Sadık Köroğlu, C H P P M üyesi Erbil Aydınlık, C H P eski İl Başkanı Ahmet Budak, Demokrat Parti Şanlıurfa İl Başkanı Mustafa Polat, İYİ Parti Şanlıurfa Milletvekili adayları Mehmet Ali Arusoğlu, Mehmet Yıldırım, Hüseyin Sirhan Gökdoğan, Mehmet Amcan, Mehmet Emin Güvenç, Demokrat Parti Karaköprü İlçe Başkanı Mehmet Çalışkan, İYİ Parti İl ve İlçe Teşkilat Başkanlarının yanı sıra çok sayıda teşkilat üyesi ve yüzlerce vatandaşın katılımıyla birlikte bayramlaşma törenine adeta bir gövde gösterisine dönüştü. İYİ Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Emin Yetim önderliğinde yapılan İYİ Parti Şanlıurfa İl Başkanlığı bayramlaşma programına protokol konuşmasından sonra coşkulu ve bir o kadar da heyecanlı bir kalabalığa konuşma yapan İYİ Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Emin Yetim yaptığı açıklamada, öncelikle buraya kadar gelen tüm hemşehrilerimin Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Bizi burada yalnız bırakmayan ve bayramlaşmamıza gelen tüm hemşehrilerime ayrıca teşekkür ediyorum. En kötü günümüz böyle olsun diye umuyorum. Allah nasip ederse on dört Mayıs günü daha coşkulu bir kutlama için burada daha kalabalık ve daha coşkulu bir kutlama yapacağız. İYİ Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Emin Yetim, İnanıyoruz halkımıza, hemşehrilerimize, memleketimize inanıyoruz. Kendi öz evlatlarına sahip çıkarak oylarını vereceklerine inanıyoruz, güveniyoruz diyerek hayırlı bayramlar diliyorum dedi.
AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Abdurrahim Toru esnaf ziyaretleri gerçekleştirdi. Kendilerine olan ilgiden dolayı tüm esnafa teşekkür eden milletvekili adayı Toru, seçim bürosunda da vatandaşlarla bir araya geldi.
AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Abdurrahim Toru Ramazan Bayramı'nı esnaf ziyaretiyle sürdürürken seçim bürosuna gelen vatandaşlarla da bayramlaşma gerçekleştirdi. iki bin yirmi üç genel seçimlerinde AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı olan Abdurrahim Toru, Ramazan Bayramı'nda esnaf ve vatandaşların bayramını kutlamak için sahaya indi. Eyyubiye ilçesinde esnaflar ve vatandaşlarla bayramlaşan Toru'ya destek sözü verildi. Eyyubiye ilçesinde bulunan seçim ofisinde de vatandaşların büyük ilgisiyle karşılaşan AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Abdurrahim Toru, çocukların da gönlünü alarak bayramlaşmayı ihmal etmedi.
Seçim bürosunda bayramlaşma sonrası konuşan AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Abdurrahim Toru, on dört Mayıs seçimlerinde büyük zaferle çıkacaklarını ifade ederek tüm vatandaşların Ramazan bayramını tebrik etti.
Tüm İslam aleminin Ramazan bayramı tebrik eder, hayırlara vesile olmasını dilerim. AK Parti Teşkilatı'nın sabah düzenlemiş olduğu bayramlaşma programına katıldık. Katılım bayağı yoğundu. Bunlar bizi bayağı bir mutlu etti. Oradan çıktıktan sonra esnaf ziyaretlerini gerçekleştirdik. Şimdi seçim irtibat bürosundayız. Burada da hakla, akrabalarla, dostlarla bir aradayız. Ben bir kez daha tüm Şanlıurfalılara selam ve saygılarımı iletirim. Bayramları tebrik ederim.
Şanlıurfa'nın Hilvan ilçesinde düzenlenen bayramlaşma programında Hilvan Belediye Başkanı Aslan Ali Bayık vatandaşlarla bir araya gelerek Ramazan bayramlarını kutladı.
Hilvan Belediyesi'ne ait çay bahçesinde düzenlenen bayramlaşma programına Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı Genel Müdür Yardımcısı Suat Baylan, Hilvan Kaymakamı Coşkun Doğan, Hilvan Belediye Başkanı Aslan Ali Bayık, AK Parti İlçe Başkanı Mustafa Cidir, kamu kurum ve kuruluşları, S T K'lar, merkez ve kırsal mahalle muhtarlarıyla vatandaşlar katıldı.
Maraş odaklı bir deprem oldu.
Vatandaşların yoğun katılım gösterdiği bayramlaşma programında açıklamalarda bulunan Hilvan Belediye Başkanı Aslan Ali Bayık, bayramlar yardımlaşma, dayanışma, sevgi, saygı ve hoşgörünün doruk noktaya ulaştığı özel günlerdir ifadelerini kullanarak konuşmasına şöyle devam etti.
Herkes belki eşiyle, dostuyla bayramlaşmaya gidecek. Ben pek uzatmayayım. Diyorum ki buraya gelen bütün hemşerilerimize, hepinize teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Cenab-ı Hak birlik ve beraberliğimizi bozmasın. Cenab-ı Hak gelecek sene bugüne bizi kazasız belasız bütün imanlı hemşerilerimizi yetiştirsin. Teşekkür ediyorum. Beni sabırla dinlediniz.
Başkan Bayık program sonrası AK Parti Hilvan İlçe Başkanlığı'nın düzenlediği bayramlaşma programına katıldı.
Sevgili izleyenler, Mersin'de bir evde çıkan yangında sekiz yaşındaki üçüz çocuklardan ikisi hayatını kaybetti, biri ise ağır yaralandı.
Mersin'de bir evde çıkan yangında sekiz yaşındaki üçüz olduğu öğrenilen çocuklardan ikisi hayatını kaybetti, biri ise ağır yaralı kurtuldu. Olay Mersin Merkez Toroslar ilçesine bağlı kırsal mahallelerden Buluklu'da meydana geldi. Alınan bilgiye göre Cesur ailesinin yaşadığı üç katlı apartmanın ikinci katında henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. Yangın sırasında baba Engin'in dışarıda anne Zeliha ile biri engelli, sekiz yaşındaki üçüz çocukları Egemen, Nevzat ve Nisa'nın evde olduğu öğrenildi.
Annenin çocuklarından Nisa'yı yaralı olarak kurtardığı, diğerlerine ulaşamadığı belirtildi. Yangını fark edenlerin haber vermesi üzerine bölgeye çok sayıda itfaiye, sağlık ekipleriyle güvenlik güçleri sevk edildi. Ekipler kırsal mahalleye ulaşmasının ardından alevlere müdahale etti. Yangın söndürülmesinin ardından çocuklardan Egemen ve Nevzat'ın cansız bedenine ulaşıldı. Yangında annenin kurtardığı ağır yaralı Nisa ise ambulansla şehir hastanesine sevk edildi. Cumhuriyet Savcısı nezaretinde polis ekipleri olay yerinde inceleme yaptı. İnceleme sonrasında çocukların cansız bedeni evden çıkarılarak cenaze aracıyla otopsi için morga götürüldü.
AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı İbrahim Eyüpoğlu, Eyyubiye Kırsal mahallelerinde vatandaşları ziyaret ederek bayramlarını kutladı. Çalmadık kapı bırakmayacağız diyen milletvekili adayı Eyüpoğlu, desteklerinden dolayı tüm hemşehrilerine teşekkür etti.
AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı İbrahim Eyüpoğlu, Eyyubiye Kırsal Mahallesi'ndeki vatandaşları ziyaret ederek bayramlarını kutladı. Vatandaşlardan destek sözü alan Eyüpoğlu, her zaman olduğu gibi Allah'ın izniyle çalınmadık kapı bırakmayacağız dedi. Şanlıurfa'nın sevilen kanaat önderlerinden ve önceki dönemlerde AK Parti milletvekili olan Seydi Eyüpoğlu ile birlikte her gün sahada vatandaşlarla bir araya gelen milletvekili adayı İbrahim Eyüpoğlu, gidilmemiş kırsal mahalle bırakmıyor. Gittiği her mahallede büyük bir coşku ve yoğun bir kalabalıkla karşılanan Eyüpoğlu, Allah'ın izniyle çalınmadık kapı bırakmayacağız. on dört Mayıs'ta sandıkları gümbür gümbür patlatarak AK Parti diye gireceğiz dedi.
Yine sahaya indik. Eyyubiye ilçemizdeyiz. Eyyubiye ilçemizin kırsal mahallesindeyiz. Allah'ın izniyle çalmadık kapı bırakmayacağız. on dört Mayıs'ta sandıkları gümbür gümbür patlatarak AK Parti diye geleceğiz.
Her akşam seçim bürosunu ziyarete gelen vatandaşlarla da hasbihal eden Eyüpoğlu desteklerinden dolayı teşekkür etti.
Bitlis'in Tatvan ilçesi sınırları içinde bulunan dünyanın ikinci büyük krateri Nemrut Krater Gölü'nde karla kaplı yollar ekiplerin özverili çalışmaları sonrasında ulaşıma açıldı.
Bitlis'in Tatvan ilçesi sınırları içinde bulunan dünyanın ikinci büyük krateri olan Nemrut Krater Gölü'nün karla kaplı yolu özel idare ve karayolları ekipleri tarafından ulaşıma açıldı. İlçe Özel İdaresi ve Karayolları Müdürlüğü karla mücadele ekipleri kar kalınlığının yer yer beş metreyi bulduğu Nemrut Krater Gölü yolunun açılması için çalışma başlattı.
Nemrut Dağı eteğinde çalışma yürüten ekipler turizmde önemli potansiyele sahip olan ve Avrupalı Seçkin Destinasyonlar Projesi çerçevesinde mükemmelliyet ödülü alan Krater Gölü'ne giden yolu başlatılan çalışmayla ulaşıma açtıklarını belirttiler.
AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Mahmut Kaçar seçim bürosunda vatandaşlarla bir araya gelerek Ramazan bayramlarını tebrik etti.
AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Mahmut Kaçar seçim bürosunda bulunan vatandaşlarla bir araya gelerek Ramazan bayramını kutladı. Seçim çalışmalarını ara vermeden devam ettiren Milletvekili adayı Mahmut Kaçar, seçim bürosuna gelen vatandaşların bayramını kutladı. Kaçar seçim süresince her fırsatta vatandaşlarla bir araya gelmeye ve onların dertlerini dinlemeye çalıştığını belirterek bu bayram vesilesiyle bir kez daha birlik, beraberlik ve kardeşlik duygularımızı pekiştiriyoruz. Ramazan bayramının ülkemize, milletimize ve İslam alemine hayırlar getirmesini diliyorum dedi. Vatandaşlar da Kaçar'a teşekkür ederek desteklerini sürdüreceklerini ifade ettiler. Seçim bürosuna yapılan bayramlaşma, Kaçar'ın vatandaşlarla bir süre sohbet etmesiyle son buldu.
Sevgili izleyenler, Şanlıurfa'da seyir halindeki kamyonete tutunan çocukların tehlikeli oyunu cep telefonu kameralarına yansıdı. Ölümle burun buruna gelen çocuklar başka araçların altında kalmaktan son anda kurtuldu.
Şanlıurfa'da seyir halindeki kamyonete tutunan çocuklar atlarken yere düşerek başka araçların altında kalmaktan son anda kurtuldu. Şanlıurfa'da yürekleri ağza getiren bir olay yaşandı. Eyyubiye ilçesine bağlı Eyüp Nebi ilçesinde seyir halinde olan bir kamyonetin arkasına tutunan dört çocuk ölümle burun buruna geldi. Seyir halindeki kamyonetin arkasına tutunan çocuklar bir süre ilerledikten sonra atladı. Çocuklardan ikisi atlarken yere düşmeden inebildi. İki çocuksa atladıklarında yolun ortasında yere düştü. Yüzüstü yere kapanan çocuklar arkadan gelen başka bir araçların altında kalmaktan son anda kurtuldu. Yüreklerin ağızlara geldiği o anlar saniye saniye cep telefonu kamerasına yansıdı. Görüntüyü çeken sürücü çocukların bu davranışına tepki gösterdi.
Ah, gördün mü? Ah, o, o da düştü. Gördün mü? Soytarılar.
AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Mehmet Faruk Pınarbaşı, Birecik ilçesinde vatandaşlarla bir araya gelerek Ramazan bayramlarını tebrik etti.
AK Parti Milletvekili adayı Mehmet Faruk Pınarbaşı, Ramazan Bayramı'nda Birecik ilçesinde vatandaşlarla bir araya geldi. AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Mehmet Faruk Pınarbaşı ve Birecik Belediye Başkanı Mahmut Mirkelam, AK Parti İlçe Başkanı Halil Yavuz ve AK Parti İlçe Teşkilatı ile birlikte Birecik'te Kültür Merkezi'nde vatandaşlarla bir araya gelerek bayramlaştı. Pınarbaşı burada yaptığı konuşmada on dört Mayıs seçimlerinin bir beka meselesi olduğunu ve tüm hemşerilerinden destek beklediğini ifade ederek şunları söyledi.
Vereceğiniz katkılardan dolayı, desteklerden dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah yirmi on dört Mayıs'tan sonra bu ülke huzuru ve istikrarı tercih edecek ve hepimiz inşallah daha mutlu, daha güvenli, çocuklarımızın, torunlarımızın geleceğinin güven içinde olduğu bir Türkiye için çaba göstereceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Bayramınız mübarek olsun. Allah her yıl bu zaman sevdiklerimizle tekrar göstermeyi nasip etsin. Allah'a emanet olun.
Bayramlaşma programına katılanların Pınarbaşı'na yoğun ilgi gösterdiği gözlendi.
Şanlıurfa'da yaşanan sel felaketinde Bozova-Hilvan karayolunda sel sularına kapılarak hayatını kaybeden tır sürücüsü Emin Ergün'ün aile fertleri, Bozova Belediye Başkanı Suphi Aksoy ve ilçe kaymakamı Akın Oruç'la bir araya geldi.
Şanlıurfa'da geçtiğimiz ay yaşanan sel felaketinde Bozova-Hilvan karayolunda meydana gelen selde sel sularına kapılarak yaşamını yitiren Emin Ergün ailesinden Belediye Başkanı Suphi Aksoy ve ilçe kaymakamı Akın Oruç'u makamında ziyaret ettiler. Yaşanan sel felaketinde sel sularına kapılan Emin Ergün'ü kurtarma çalışmaları boyunca desteklerini esirgemeyen ilçe kaymakamı Akın Oruç ve Belediye Başkanı Suphi Aksoy ve ekibinin kurtarma çalışmalarından dolayı Ergün ailesi teşekkür etti.
Allah sizden razı olsun. Gecenizi gündüzünüze katarak yirmi dört saat bizimle beraber oldunuz. Size ne kadar teşekkür etsek azdır. Allah razı olsun sizden. Bayramınızı tebrik ediyoruz.
Ziyarette ilgili açıklamada bulunan Belediye Başkanı Suphi Aksoy, öncelikle Emin Ergün kardeşimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Bugün bizleri ziyaret eden Ergün ailesine teşekkür ederim dedi.
Bu başkası da olsa biz gideceğiz. Düşmanımız da olsa gideceğiz. Hiç kim olursa olsun hiç fark etmez. Ama özellikle bu böyle e, siyaset değil de içinizden gelerek bu kadar güzel konuş, konuşmanız hakikaten beni de çok duygulandırdı. Onun için ben e, Teşekkür ediyorum. Ee, İnşallah böyle şeyler bir daha yaşanmaz. Ama biz her zaman sizin yanınızdayız. Hem güzellikle hem de ne olursa olsun ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bu haberle birlikte ana haber bültenimizde noktalayalım sevgili izleyenler. Yeniden karşınızda olmak dileğiyle. Hoşçakalın.